İstanbul Adalar'da akülü araç kullanımı yasaklandı. Büyükada sakinleri kararı protesto etti.
Böyle bir provokatörlük yapma.
Hadi herkes gitsin. Hadi herkes gitsin.
Adalı olarak herkes toplanacak ve meydana çıkacak. Bunu unutmayın.
Akülü araçlar yasaklandı. Ada sakinleri ayaklandı.
Kimsenin arabaları alamazsınız.
Mahalle yollarını kesiyorsunuz.
Çocukları okula götürün de çocukları akşam içki içme.
Motor benim hakkım, ben adalıyım. Motor istiyorum, adalet istiyorum. Nerede sizin adaletiniz?
İstanbul Adalar Belediyesi akülü araçların kaldırılmasına karar verdi.
Şimdi belediye bu araçlara ilk başta plaka verdi. Bu plakaları bedeli olarak da 1500 lira para aldılar. Ve bunları bir makbuzla aldıkları mevcut bağış adı altında. Eğer böyle bir şey var ise neden belediye plaka dağıttı? Biz adalılar yukarıda oturuyoruz. Mecliste de toplantıda da açıkladılar. Hakikaten ihtiyacı olan kişileriz.
Adalılar ilçe meclis toplantısında tepkilerini dile getirdi.
Çocukları okula gönderemiyorum. Eğer bu olacaksa çocukları ben bugünden itibaren okula göndermiyorum. 4 tane çocuğum var. Sabah okula mı götüreyim? Öğle yemeğini mi vereyim? Akşam getireyim mi? Nasıl yapayım ben bunu?
Akülü araç sahipleri kararı belediye binası önünde protesto etti. Adalar Belediye Başkanı CHP'li Erdem Gül'e istifa çağrısı yapıldı. Adaya kayyum istiyoruz sloganları atıldı.
Kimse bir şey sormuyor. Oturduğu masadan kararlar veriyor. Gelip geçici bütün buradaki siyasetçiler.